Gazlı içeceklerin okullarda yasaklandığı dönemdi. Dedik ya 210 bin ton bizim üzümümüz var. Gelin üzüm suyu üretelim. Bunu bakanlığa proje olarak sunalım. Diyelim ki bu gazlı içecekleri kaldırıyorsanız üzüm suyunu özendirelim öğrencilere. Artık kantinlerde üzüm suları satılsın. Çok ciddi bir pazar. Sen bununla ilgili şarap yapmıyorsun, tamam. Yani günah yapmadık. Bunu sirke yapacağız. Bunu bir türlü şıra yapacağız. Bir türlü orcik yapacağız. Yani bu 210 bin tonu, bu rezervi belki bu sene 250 bin ton olacak üzüm rezervini hiç ifade etmeyecek miyiz burada? Görmezlikten mi geleceğiz? Yani 2040'tan olacak. Bu bağları söktük mü? Vaz mı geçtik? Bunlar büyüdüler. İşte Fransa mı olduk? Yani bir öngörüde bulunacaksınız. Ama orada yazacaksınız. Diyeceksiniz ki 2040 yılında üzüm bağı yetiştiriciliğinin işte bir hastalık sonucu yok olduğu varsayılmıştır. Tamam. Bir varsayım üzerine ne konuşacaksan varsayım üzerine konuşacaksın. Ama bizim bu üzümlerimizi görmezlikten gelemezsin. İşte kayısı üretiminde biz konuşuyoruz. Diyoruz ki işte Baskil kayısısı bilmem ne kayısı. Ya bir ifade et kardeşim yani sen niye bu kadar teslim olmuşsun Malatya'ya yani? Kayısı üretiminin hani biz bir kelimeyle geçemezken hani deniliyor ya işte bu üst plan yani bu kadar böyle ince ayrıntıya girilmez. Zaten 1500 sayfa. Daha ne kadar ayrıntıya girilecek? Yani 10 milyon sayfa olacak hali yok yani. 1500 sayfada aynı şekilde gidiyorsun Malatya'ya bakıyorsun. Diyorsun ki orada ne denilmiş kayısıyla ilgili? Diyor ki kayısı döneri özendirilecektir. Kayısı bilmem işte parfümü özendirilecektir. Bilmiyorum. Yani sen bu kadar böyle ince detay raf ürününe kadar müdahale eden bir plan var. Ama bu tarafta kayısı üretiminin yüzde işte bilmem kaçını üreten, çoğunluğunu bizim bölgemizde üretiliyor, evet, biliyorsunuz. Bununla ilgili hiçbir gelecek projeksiyonu çizmeyeceksiniz. Ama çizmeniz lazım. Bunu ben söylemiyorum yani. Bunu kitap söylüyor yani. Yok, böyle bir şey yok yani. Dolayısıyla özellikle bu balıkçılık konusunun, özellikle bu üzüm konusunun ve kayısı konusunun mutlaka çözülmesi lazım. Bir badem eylem planı yapılacaktı, olmadı. 2 senedir işte müjdelerle badem eylem planı. Bir bademle ilgili bir gelecek projeksiyonu çizelim. Çok ciddi bir badem potansiyelimiz var. Şuayb Bey'in ifade ettiği o badem eylem planını hayata geçirebilirse, bu sene yine geçti ama diyelim ki seneye başladı. 5 sene sonra, 8 sene sonra, 10 sene sonra ürün vermeye başladı. Kaç senede veriyor bilmiyorum ama ya 2040'a desene badem konusunda şöyle böyle oldu, Elazığ'ın böyle olacağı tahmin edilmektedir. Bunu niye söylemiyoruz? Dolayısıyla bizim işte genel itibariyle konuştuğumuz şeyler içerisinde bir de sanayi ve organize sanayi bölgeleri başlığı adı altında onlara biçilen roller ve bize biçilen roller var. Biçilmeyen roller var. Biz daha bırak ikinci organize sanayi bölgesini, biz daha yüksek yani dördüncüyü beşinciyi istiyoruz ama ikinci organize sanayi bölgemiz bizim gözükmüyor planda. Ya niye göstermiyorsun?
Bizim sadece gıdayla ilgili bir organize sanayi bölgemiz olsun yani. Sadece betonla ilgili olsun. Değil mi? Olamaz mı yani? 2040'a kadar. <laughs> Biz bunu geleceği görmenin en iyi yolu onu çizmektir. Şimdi çiziyoruz işte. İşte bizim demir dökümle ilgili, hayvancılıkla ilgili bir organize sanayi bölgemiz olsun. Daha vazgeçtik. Normal sanayiyle ilgili organize sanayi bölgesine bir yer vermemiz. Şimdi bunu istemek, gel siyaset yapla eş midir yani? Biz hizmet istiyoruz, siyaset istemiyoruz. Gel siyaset yap, bunları konuşma. Niye? İnsanların kafasını bulandırma. Ya insan dediğin kim işte bizim hemşerilerimiz, bunları bilsinler yani. Bunu bir türlü sen çözeceksin, ben çözeceğim Murat yani. Buradaki siyasetçimiz çözecek, Ankara'daki bürokratımız çözecek, bu kamuoyu oluşturulacak, bu kamu baskısı olacak. Değil mi? Kamuoyu baskısı yaratıyoruz şimdi. Çözecekler yani. Dolayısıyla şimdi sen bir tarafta işte sanayi sektörünü üçüncü sektör olarak göreceksin. Sanayiyle ilgili hiçbir şey konuşmayacaksın. Bu haksızlık değil mi yani? Sen Malatya'da işte kaç tane, 4 tane OSB bölgesi ifade etmişsin. Demişsin ki 4. organize sanayi bölgesi kurulmuştu.
40 için 2040.
Evet, sen bizde yani iki edememişsin. Biz buna birazcık konuşmamız lazım yani. Şimdi ya susacağız ya konuşacağız. Bunun hiç ortası yok ki yani. Fuzuli'nin dediği gibi söylesen tesiri yok, sussan gönül razı değil. Bu böyle bir şeyi de aşmış. Susamayız yani. Konuşacağız yani. Çevre düzeni planı, işte şehir içi ulaşım o kadar ince ayrıntılara girmiş ki bizim şehir içi ulaşım planımızla ilgili hiçbir şey yok maalesef yani. Ya
Malatya'nın var ama.
Türkiye tabii var. Türkiye'nin en yoğun 6. iliyiz. Ya maalesef yani.
Bu diğer iller için de mi böyle? Yani
Yani biz sadece bu 4 ili karşılaştırdık ama yok yani herkes.
yok hayır. Kendi alanımızda, kendi planımız içerisindeki diğer iller için Bingöl, Tunceli.
Şimdi bazı yerlerde Bingöl çok iyi korunmuş. Yani çok çok gereğinden fazla. Ben Vali Bey'in, belediye başkanının ifadesini okudum işte. Mesela bunlar nüfus projeksiyonunda 150 bin itiraz etmişler. Demişler ki yani 90 bin olmaz. En az 150 bin olmalıydı. Tutmuş 198 bine çıkarmışlar. Bu ne demek? Bu birinci düğme demek. Nüfusu 198 binden tuttun mu geriye doğru bütün yatırımlar 198 bine göre geliyor. Şimdi bizimki de 500 bine geliyor yani. Ama yine iki katı bir farka razıyız. Yani onlarda 4 organize sanayi, bizde 2 organize sanayi. Onlarda 4 yatırım, bizde 2 yatırım. Biz buna da razıyız. Daha vazgeçtik yani. Hadi uçtu, hadi gitti, hadi orası büyük şehir oldu. Biz büyük şehir olalım derken bunları ifade ediyorduk. Biz yoğunluk bakımından Türkiye'nin en yoğun 6. iliyiz. Büyük şehir olalım, bak bunlar siyaset yapacak. Kentsel dönüşelim, ha bunlar siyaset yapıyor. 2040 yılı kardeşim bizi bitirmeye çalışıyorlar, vay bak bunlar siyaset yapıyor. Gel siyaset yap. Ya bunlar hoş değil ki ama yani. Şimdi bu nasıl jargon yani? Üniversitede akademisyen birinin böyle bu şekilde girmesi, akademisyen ne iş yapar? Hep konuşuyorsunuz, diyorsunuz Fırat Üniversitesi öğretim üyeleri kampüsün dışına çıkmıyor, kimseyle konuşmuyor, Migros'tan alışveriş yapıyor. Çıkan adamı da gel siyaset yap diye boğazına biniyorsunuz. Şikayet ediyorsunuz, diyorsunuz bak rektör bey bir tane bir eleman ortalıkta gezmiş, milletin kafasını bulandırıyor. Ben Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanıyım. Legal bir kuruluşun başkanlığını yapıyorum. İşim de bu. İşim bunları araştırıp rapor olarak sunmak.
Bu bir rapor. Çok bilimsel bir rapor. Türkiye'nin her yerinde bilimsel rapor. Yani böyle diyenlerin başbakanları çıkıyor diyor ki sivil toplum örgütlerini ben göreve davet ediyorum. Gelin yapılacak olan işlerde bize katkı koyun. Yani başbakanımız böyle düşünürken şunların yaptığına bak yani. Siyaset yapma, şunu yapma, git kampüse otur. Kampüse sokmayın milleti. Bırakın dışarı çıksın. Ya bırakın yani. Şimdi üniversite öğretim üyesi, çevre mühendisliğinde oturan birisi çevreyle ilgili görüşünü ifade etmeyecek mi yani? Depremle ilgili konuşmayacak mıyız? Biz bu şurada niye depremle ilgili hiçbir şey konuşulmamış bizimle ilgili? Biz depremde birinci bölge değil miyiz? Ya şu planda 2040 çevre şehircilik bu kadar her şeyi konuşmuşsun, depremi konuşmamışsın. Olur mu öyle şey? Yani bunun siyasetle, hamasetle, münevver insanla, bilmem ne insanıyla ne ilgisi var yani? İşte şehrin müktesebatına bilmem neyine niye ters oluyormuş? Gayet de şehrin müktesebatına uygun bir Elazığ çocuğuyum. Bilal Çoban. Hem Fırat Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim, hem alanda strateji merkezi başkanıyım, hem de Elazığ çocuğuyum. Hem de çok ciddi böyle. Yani canavar gibiyim. Lojistik ve lojistiğe bağlı gelişim süreçlerini incelediğinde bize lojistik görevi verilmiş ancak altı hiç doldurulmamış. Bölge ili ifadesi hele bir kere zaten her şeyi bitiriyor. Yani bölge ili. Diyor ki işte Malatya bölge ili olarak belirlenmiştir. Şimdi tabii genel itibariyle bunlar konuşulabilir. Ancak ben şunu söylemeliyim. Bu konuda niye böyle konuşuluyor, niye işte siyaset yapıyor denileceğine bizim kentsel dönüşümle ilgili neler yapmamız gerektiğini konuşmamız lazım. Bizim Şorşor Deresi'ni konuşmamız lazım. Değil mi? Bunlar bizim çimento fabrikasını konuşmamız lazım. Bizim devlet demir yollarının güzergah değişikliğini konuşmamız lazım. Bizim şehrin imar problemleri var yani. Çok ciddi bir şekilde imar problemlerini konuşmamız lazım. İstihdamı, işsizliği konuşmamız lazım. Üretimi, sanayiyi, ekonomiyi, değil mi? Bunları konuşmamız lazım.
Ama bu plan genelde baktığımız zaman, yani temelden vurduğumuz zaman bir tahminler üzerine oluşturulmuş bir plan.
Başlıklar altında.
Tahminler 2040 ama bir 28 yıl geriye gittiğimiz zamanki Elazığ'la 28 yıl sonraki Elazığ arasındaki dağlar kadar fark var.
Evet.
İşte birçok fabrika kapatılmış, birçok noktada şey. Ama 28 yıl sonra Elazığ çok çok farklı bir şehir de olabilir.
İşte bunu biz bilimsel verilere dayandırmak zorundayız. Mesela diyelim ki siz kayısıcılığın ne olacağını tahmin edemeyebilirsiniz. Ama bir kayısıcılıktan bahsederken, bir kayısı üretiminden bahsederken tutacaksınız geçmişten bugüne kadarki kayısı işte diyelim ki 1 milyon ağaca çıkmış. 10 senede 1 milyon ağaca çıkmış. Şimdi siz ileriye doğru bir projeksiyon yaparken bunu 2 milyon ağaca çıkaracaksınız. Diyelim ki 1 milyon 100 bin de kaldı. Bunun bir anlamı yok. Ama siz 300 bin ağaç diyemezsiniz 2040 yılında. Bunu söylerseniz oraya bir açıklama getireceksiniz. Diyeceksiniz ki mesela Malatya'nın bu kadar nüfus artış oranının yüksek olmasının sebebini belirtmemişler ama bana sorsalar ben derim ki ya ben bu planı okuduğumda evet bu nüfusu yakalarlar. Niye? Bir kere bölge üniversitesi kurmuş adam. Yani diyecek ki kardeşim sende üniversite bir taneyken burada 3 tane üniversite var, bir tanesi de bölge üniversitesi. Bunun bak 100 bin tane fazla öğrencisi var senden yani. Bir üniversitenin senden 100 bin fazla öğrencisi var. Değil mi? Birisi getirmiş bir otomobille ilgili bir fabrika kurmuş, 5 bin çalışanını işe başlatmıştır. Çarpı 5 kişiden 25 bin bir tane fabrikanın ekstra bir getirisi var. Yani bir gelecek projeksiyonu çizilebilir. Yani oturursunuz dersiniz tarımdan şu kadar göç alacağı tahmin edilmektedir. Turizmden bu kadar göç alacağı tahmin edilmektedir ve ortaya tutarsınız bir rakam koyarsınız. Ben de diyorum ki bizim insanlarımız nereye gitti? Yani bizim bilimsel olarak olmamız gereken o 300 bin insan nerede? 300 bin insanımız kayıp. Yani tutuyorsunuz 85'ten bugüne kadar bir büyüme oranı getiriyorsunuz, bu tarafa koyuyorsunuz ama küçültüyorsunuz. Diyorum ki nereye gitti o? Niye küçüldü? E kardeşim yan tarafında büyük şehir Malatya var. Bölge merkezi var. İnsanlar buradan taşındı. Tamam, bu bir cevaptır yani.
Diğer planlarda da bir merkez belirlenmiş mi?
Diğer illerde de mi?
Evet.
Tabii.
Yani her bölgede hemen hemen bir merkez belirlenmiş. Bu merkez çerçevesinde.
Tabii. Tabii tabii. Yani şimdi şöyle tabii bu eyalet sistemine bir geçiş. Benim rejim değişikliğime çok kızdı Şuayb Bey. Benim öyle söylemiş olmama. İşte rejim değişikliğinden neler bahsediyor. Bu bir tabii bunu böyle çok öngörülü, çok işte doçent olmaya gerek yok. Bunu herkes bilir ki bir eyalet sisteminde artık konuşuluyor, tartışılıyor. Ve bu bölgeler hep konuşulan bölgeler. Kalkınma ajansları aynı bölgelerde merkezi belli. Büyük şehirler hep aynı bölgelerde merkezleri belli. İşte bunlar hep aynı bölgeler merkezleri belli ve bir yerde merkez oluştururken diğer yerlerde bu sadece peyk oluşturabilirsiniz. Ve bu peyk de anladığımız kadarıyla Bingöl. Yani bu bölge içerisinde ikinci şehir neresi diye sorarsanız Bingöl. Biz değiliz. Biz çünkü aşağı doğru gidiyoruz. Yani buna çok kızmaya etmeye gerek yok. Sinirlenmeyecek kimse. Oturacak. Bu işi nasıl kotarırız? Nasıl normalleştiririz? Onun hesabını yapmak zorundayız. Bütün sivil toplum kuruluşlarına hain diyebilir misin yani? Gelin hep beraber siyaset yapın diyebilir misin? Niye Bilal Çoban'a söylüyorsunuz? Herif diyor ki cinayettir. Bu bir cinayettir. Bunu kim yapmış? O da katildir. Yani devam ettireyim yani. Sivil toplum kuruluşu dönem sözcüsünü yapmış, belediye başkan yardımcısı diyor ki bu bir cinayettir. Biz cinayet minayet dememişiz. Demişiz ki bak bu bizi bitiriyorlar. Ticaret Odası Başkanı demiş ki şehrin geleceği karartılıyor. Bunlar hep aynı cümleler aslında. Yani sonuçta belli ki bir problem var. Canım bu zaman içerisinde düzelir. Daha 7. 8. çağrıya kadar yolu var. Yok öyle bir yol yani. Normalde bir çağrıdır. 2 çıktı şansa. 3 çıktı şansa. Ha eğer işte 7. 8. düzelir diyorsan o zaman ortada bir problem var. Bu problemi dillendirenlere niye saldırıyorsunuz yani?
Evet.
Problem varsa düzelsin. Yoksa niye düzelecek diyorsun.
Evet. Sayın Çoban, istersen son cümlelerinizi alalım ve programımızı kapatalım.
Şimdi şehrin müktesebatıyla ilgili kimsenin bir kaygısı olmasın. Şehrin müktesebatına hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi biz Elazığ çocuğuyuz. Buradaki birçok hemşerimizin sesi olmaya çalışıyoruz. Bizim araştırma, ben bugüne kadar karşılığını vermediğim, çözümünü üretmediğim hiçbir konuda konuşmadım. Bunların hepsinin Çevre Şehircilik Bakanlığı'na vermiş olduğumuz dilekçede karşılıkları var. Yani şu bir problemdir demiş, karşılığını yazmışız. Bu bir problemdir demiş, karşılığını yazmışız. Öyle rastgele konuşulmuş şeyler değil. Bu raporda uzmanların, kaç tane uzmanın günlerce çalışması var. 1500 sayfayı bir senedir okuyor herkes. Burada insanlar kaygı duyuyor yani. İnsanların bu kaygılarını normalleştirmeyi tercih etmek yerine saldırgan olmamak lazım. Sakin olmak lazım. Herkes sakin olsun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Evet değerli izleyicilerimiz, Habere Doğru'yu burada noktalıyoruz. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu akşamlar diliyorum.
ED Yapı Yalıtım Market.
Kimyanın mucidi BASF.
Elazığ'dan dünyaya yalıtım markası ODE.
Çatı kaplamada OSB.
İnşaat kalıp sistemleri Plywood.
Pasif yangın yalıtım sistemleri Hilti.